Uğur Yücel, Azınlıkta Kaldık Datça'da. Uğur Yücel sahnelediği yıllarda büyük ilgi gören gösterisi Azınlıkta Kaldık ile gösterilerine devam ediyor. Önceki akşam Datça Amfitiyatro'da izleyicisi ile buluşan Yücel, günümüze uyarladığı gösterisi ile bu kez Datça seyircisini güldürdü. Kerki Solfej'in açık hava programı kapsamında Datça'da sahneye çıkan Uğur Yücel, sohbeti, esprileri ve şovlarıyla büyük beğeni topladı. Gösterisinin bir bölümünde tencere, tava, damacana ve kovalarla müzik yapan Uğur Yücel, müzik yeteneğiyle de büyük alkış aldı. Magazin olaylarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup daha sonra zil ikonunu tıklamanız menfaatiniz icabıdır. Böylece her haberden ilk siz haberdar olursunuz.